Merhaba arkadaşlar, nasılsınız bakalım, umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün gördüğünüz gibi aha zengin.
Al bakalım ye ye ye, güzel mi?
Çok iyi.
Arkadaşlar bugün çok güzel bir yarışmayla karşınızdayız.
Aynen Enes, yarışmayı anlatmak ister misin?
Tabii ki de kardeşim. Yarışmamız şöyle arkadaşlar. Türk askerlerini kapıştıracağız arkadaşlar. Türk askerlerini güçlendireceğiz. Savaştıracağız kendi aramızda. Ardından bu güçlendirdiğimiz Türk askerlerini Türk ordusuna yardım için göndereceğiz arkadaşlar. Yani iki tane mutant güçlü Türk askerini Türk ordusuna dahil etmiş olacağız arkadaşlar. Ama ondan önce güçlerini test edeceğiz. Sizlerle birlikte göreceğiz.
Aynen öyle arkadaşlar. Enes kim yarışacak?
Ben yarışacağım.
Ben de yöneteceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de yarışacağım. Yani Enes'le birlikte bir vs atacağız.
Aynen kardeşim ama seni yeneceğim.
Hadi bakalım kim kimi yenecek göreceğiz.
Arkadaşlar sizler kimleri destekliyorsunuz hemen yorumlara yazın bakalım. Fakiri destekliyorsanız şu an beğen tuşuna basın ve yorumlara 2 yazın.
Hadi arkadaşlar yorumlara 2 yazın. 2 ile doldurun. 2 2 2 2 2 2.
Enes'i destekliyorsanız arkadaşlar yorumlara 3 yazın ve beğen tuşuna basın. Şimdi onun da oylarını alıyorum.
3 3 3 3 3 3 3 3 3.
Hemen geçelim yerimize.
Bu görmüş olduğunuz 3 adet spor arabayı da ben hediye ediyorum. Bu oyunu kazanana 3 adet spor araba hediyesi veriyorum. Sizce kim kazanır arkadaşlar? Hadi bakalım başlayın.
Allah, başla başla başla, hop girelim içeriye. Ben şuradan vagonumuzu alalım ve aşağıya doğru gidelim arkadaşlar. Yeni oyunlarla <gasps> Ay korktum nereye? Aha yaratıklar burada. <gasps> Aa, bu nasıl bir yaratık? Aa kilitli. Bir dakika bir dakika bir dakika. Belki şu sandıkta. Aha bu ne? <gasps> Oha şu silahlara bakın. Ona hop güzel. Şöyle of çok iyi. Bak mı? Vur bakalım. Oy, uzaylı teknoloji silahı da var. Oo, çok güzel. Bu çok kolay. 2 artı 2 4, bunu bilmeyecek mi? Aha bize bir şey verdi, bu ne? Aa kazma, sanırım kazmamızı istiyor. Bir dakika, o zaman niye 2 tane sandık? 6 çarpı 3 kaç eder arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. 3 çarpı 6 kaç ediyor? Bu ne? 18 mi arkadaşlar? Emin misiniz? 18, bak yanlış olmasın, sonra elenmeyelim oyundan. 18'e girdim. Aha! Vallahi doğru, iyi ki varsınız canım ailem benim. Şimdi kazalım bakalım, bu neymiş? Oha! Saniyesinde yok ediyoruz burayı. Hop, kaz bakalım. Ana süper. Aha! Sandık çıktı. Ah, 3 tane anahtar çıktı.
Allah başladık başladık, hadi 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 Enes, hadi Enes, hadi hadi yoruma 3 yazanlara <laughs> gözünü kara çıkarmayacağım. Ha?
Bu ne be? Açılmıyor be, bunlarla nasıl savaşacağım? Ana dur dur. Geri bir gidelim bakalım. Geri belki bir şey var. Ha? Aa, korkunç bebek Chucky. Aa, çok iyi. Nerede? Bu ne? 2 artı 2. 3 çarpı 6. Ay ben bilmem ki, bu çok fazla zor. Ama 2 artı 2 biliyorum, elimde sayarım. 2, 3, 4. Aha. Bu ne? Aa, kazmamız gerekiyor herhalde. Başka bir yerde yok mu ya? Allah'ım ya, uğraşıp dur. Aha. Aha buldum. İşte bu, kapıları açacak anahtarları buldum.
Açıl. Aa, bu değilmiş. Bunu deniyoruz. Aha, açıldı. Hadi içeri girelim bakalım. Şunu da yukarıya. Aa, geldik bakalım. Al bakalım şunu. Hop Allah. Dur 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 dur. Al bakalım şöyle.
Gel buraya.
Hadi kim kimi geliyormuş? Lan Allah şunu. İyi yaklaştı lan. Kafana kafana vururum. Al ya da. Hop hop vur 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 bakalım. En iyisi uzaylı teknolojisiyle arkadaşlar. Hop hiç yarı yolda bırakmıyor. Oha. Hop öldürdük işte bu. Ne? Hop birinci mutant eşyamızı aldık arkadaşlar. Nükleer güçlere sahip olacak askerimiz. Şunu deneyelim bakalım. Aa, bu değil. Nerede diğer anahtar? Aha burada. Aha, bu kapıyı açtı. Aç bakalım şöyle. Aha. Hop vuralım şuna. Oha, bu nasıl bir yaratık? Şunun yüzüne bakın. Çok kötü. Al bakalım şöyle kafana kafana vurayım. Ne var ya, bir de bu pompalıyı vurayım. Al bakalım. Böyle ölürsün işte. İşte bu. Bir daha vurayım. Aa, bitti bunun. Gerek yok. Hop aldım bunu da. Bunu da yukarı koyalım. Şuraya gereksiz eşyalar bir boşaltayım.
Aa, burada bir tane chest var. Aha. Be. Anam vay. Anam vay. Oha. Ha dolu. Ha bu. Ana. Şimdi dur bakalım. Hangi mutant eşyasını alsam en parıldayanı alacağım. Açıl bakalım. Şimdi. Şşt, şşt, bak bakayım. Aha kurt adam. Allah Allah. Ne bağırıyorsun be? Al şunu. Oha. Bu ne? Oo, 1000 tane mermi mi? Aa, bu da çok güzel. Dur bunu da kullanalım. Hadi bakalım şimdi. Aha, bu ne be? Oha taş golem. Geri git. Geri git. Allah, gel buraya. Al bakalım şunu. Allah, tutunamıyorum. Aa! Ha? Aha öldürdük mü? Abi bunu da öldürdük. Vallahi çok güzel oldu ha. Hop.
Ah, çok güzel iki tane mutant eşyam oldu. Şimdi yola geri dönelim.
Oh, bitti. Hemen gidelim arkadaşlar. Şuradaki mutant eşyasını alacağım. Bakın nasıl da parıldıyor. Acaba ne güçler katacak? Hemen şuradaki yaratığı öldürelim. Son anahtarımızı da hemen hop açtım. İşte bu. Oha, bu ne? Yap alıp hop bir daha vurdum. Bir daha. Hop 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 hop. Öl bakalım, öl bakalım. Bana yaklaşamadan öldüreceğim böyle. Hop böyle ölürsün işte. Hop aldım bunu da. Hemen 3 tane mutant eşyamız hazır arkadaşlar. Koy bakalım. Yukarı çıkalım. Hop hadi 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 hızlan. Hop işte bu. İndim ve çıkalım, mutantlamaya başlayalım arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar mutant eşyalarımı buradaki askerimize atacağız ve o bu mutant eşyalarla bütünleşecek ve çok güçlü olacak. 1, 2, 3 ve aları ve kimyasal. İnanmıyorum. Şuna bir bakın, Süpermen askerimiz oldu. Oha, alevden kanatları. Üstünde 3 kafalı Ender ejderhası. Çok güçlü.
Ya kardeşim hile yapıyorsun, hile, bu ne yahu?
Hile yaptığım falan yok Enes.
Ya tamam zengin be, ben de mutantlayacağım.
Hadi mutantla da bir görelim. <laughs> Arkadaşlar nasıl? Benimkini beğendiyseniz yorumlara 5 yazın bakalım. Şu güçlü askerimize bir bakın, çok iyi ya.
Hadi bakalım, İnşallah ben de çok güzel yapacağım, göreceksiniz çok iyi olacak. Hadi şimdi ne yapacağız? Hop, hazır mısın? Hazırım. İşte bu. Şimdi bunu atacağım. Hop, bunu attım.
Ya oğlum hepsini yapacağını yap işte, görelim ya.
Tamam be, Allah Allah. Sonra bunu atacağım. Attım bunu da.
Hadi Enes.
Öf be, tamam. Kimyasal iksiri atıyorum. Çok güçlü olacaksın. Hem de süper güçlü. <laughs> İşte bu. Çok güzel. Gördün mü?
Tamam be, gördüm, iyiymiş ya. Of of, neyse, belki daha güçlü.
Hayır, benimki daha güçlü. Arkadaşlar kiminki daha güçlü? Benimki mi? Yoksa fakirinki mi? Benimki diyorsanız yorumlara 4, fakir diyorsanız yorumlara 5 yazın.
Yani 5 yazacaklar değil mi arkadaşlar?
He, kesin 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 yazacaklar değil mi? Benimki daha güçlü, daha güzel, daha güçlü gözüküyor. Hadi savaş başlasın.
Başlasın.
Ha, hadi gel bakalım buraya fakir, seni bomba saldırısıyla yok edeyim.
Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Al bakalım, al bakalım şunu, al bakalım şunu, al bakalım, al bakalım.
Ana, bu çıldırmış iyice. Geri çık kardeşim, ne yapıyorsun yahu, Allah Allah.
Gel buraya kaçma, gel buraya kaçma.
Ya yeter artık be valla. Al bakalım şöyle bir bomba atayım sana. Sen bana atıyorsan al, ben de sana böyle ateş toplar. Abi o zaman al bakalım. Sana bu uzay teknoloji silahıyla bir iki vurayım da bir kendine gel be. Allah, bu ne, ne yapıyor bu?
Gel bakalım buraya Enes, seni şöyle bir öldürelim. Bunun mermisi niye değişmiyor? Aha. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Hop bir daha vurdu. Gel bakalım buraya, üstümüz. Aha işte bu, böyle yok ederim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Enes'i nasıl yendim ama. Arkadaşlar daha fazla böyle kapışma videoları, mutantlama videolar, böyle garip yaratıklar görmek istiyorsanız şu an beğen tuşuna basın ve yorumlara belirtin arkadaşlar. Ve ben de size Enes'le birlikte, Zengin'le birlikte böyle kapışma videoları getireyim. Neyse, ekranda çıkan videolara tıklamayı arkadaşlar, örümcek ailemize katılmayı unutmayın. Ekranda isimler var. Bunlar örümcek ailemize katılan dostlarımızın isimleri sizin de çıkması için abone olmanız yeterlidir dostlarım. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay. Hop. Ateş gücümüzle de her tarafı böyle yakarız ha.